Selam YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ekran görüntüsünü nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şu an elimde iPhone X var ama iPhone on bir yani iPhone on bir ve iPhone on ikide de aynı şekilde bu ekran görüntüsünü yapabiliyorsunuz. Önceki videoda gösterdiğim gibi resim çekmek istiyorsanız, şu an gördüğünüz ekranın resmini çekmek istiyorsanız bu tuşa ve şu tuşa aynı anda basıyorsunuz ve sizin için resmi çekiyor arkadaşlar. Yalnız siz ekrandaki gördüğünüzü video halinde bir arkadaşa yollamak istiyorsanız ya da çekmek istiyorsanız bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Üst taraftan aşağı doğru swipe ediyorsunuz ve burada bir ikon göreceksiniz ve bu ikona basıyoruz arkadaşlar. Bunu bastıktan sonra üç saniye sonra size kaydı başladığını gösterecek. Ve şu an ekranda ne görüyorsanız arkadaşlar her şeyi çekiyor. Bu tuşa basarsanız burada size devam ya da durdur diye bir soru soracak ve biz de burada durdur diyelim arkadaşlar ve burada bir bildirim çıkacak. Telefondan buradan bildirime girerseniz direkt benim şu an biraz önce çektiğim videoyu görürsünüz arkadaşlar. O videoyu bir daha görmek istiyorsanız arkadaşlar çıktıktan sonra başka yöntem ise resimlere girip ve böylelikle direkt bu videoya giriyor. Yani resimlerin arasında bunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar ve burada girdiniz mi video kendiliğinden açıyor arkadaşlar. Ekran görüntüsünü almak bu kadar basit arkadaşlar. Umarım video ile yardımcı olmuşumdur. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri açarsanız hiçbir video kaçırmazsınız. Teşekkürler izlediğiniz için, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.